İyi misin?
Hmm. Artık daha iyiyim.
Zeynep'ten haber aldın mı?
Bir ara konuştuk ya. Yerleşmiş Amerika'ya. Rock'n'roll oydu buydu derken hatuna ne kadar aşık olduğumu anlamamışım.
I'm a melancholy man,
Ama olmazdı zaten.
that's what I am.
Boş ver Amir.
All the world surrounds me and my feet are on the ground.
Kadınların özelliği ne biliyor musun?
I'm a very lonely man,
Seni sen yapan özelliklere aşık olup
doing what I can.
sonra senden o özellikleri almaya kalkıyorlar.
All the world astounds me and I think I understand that we're
Dükkan nasıl?
İyi.
going to keep growing.
Ben de yayın evine ağırlık vereyim diyorum ya. Ya basmak istediğim bir sürü kitap var.
When all the stars are falling down to the sea and on the ground, and angry voices carry on the wind.
Bence değişiklik zamanı. Hı?